Bu dünya hep çıkar dünyası, her şey yalan olmuş. Sevgi yalan, aşklar yalan, yüzler riya olmuş. Helal sütü emmiş yari, bulmak bana haram olmuş. Mecnun'daymış, Kerem'deymiş, o da şimdi masal olmuş. Bulamadım, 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 bulamadım. Geldi geçti cahil ömrüm, gerçek seven bulamadım. Bulamadım, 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 bulamadım. Geldi geçti cahil ömrüm, candan dostum saramadım.
Böyle açılmaz o. Dağıtmışsın.
Var gününde dost olanlar, dar günde düşman.
Devam et. He.
Olduğuna nasıl pişman olmaz ki insan.
Helal sütü emmiş
Orada ne güzel su var ya.
Ya bir su içerdik.
haram olmuş, Mecnun'daymış, Kerem'deymiş, o da şimdi masal olmuş.
Geçti.
Bulamadım, bulamadım,
Kemane adam mı çalıyor kemane?
Tabii canım, kemanı bir hakkı o.
bulamadım, bulamadım.
Kemancı yapıyor mu?
Tabii.
Geldi geçti cahil ömrüm,
Güzel çalıyor mu?
Bura Kerte'de mi o?
candan seven bulamadım.
Abi hiçbir şeyden kaçarın yok. İyiysen iyisin.
Adamlar geri döndü be. <laughs>
Ya işte. Daha bu başıma gelenin %1'i. Vallahi.
O kızlar zaman seni tanıyor değil mi?
Hani
Daha önceki bir düğünde görmüş.
İbrahim abi.
Ha.
Bura nere abim?
Burası abi Kerte, Seyir Tepesi, Valla Kanyon'un üst tarafı işte.
Üst taraf. Kastamonu.
Kastamonu, evet.
Can kurban Kastamonu mu?
Yavaşlattım, daldık.
Buyur abi, zıplaya zıplaya çıkarttık abi.
Buradan istikamet Cide. Kastamonu Cide.
Bu ayrılık neyin nesi, yar ağladı, ben ağladım.
Of ulan of.
Bu ayrılık neyin nesi, yar ağladı, ben ağladım. İki kolunu boynuma yar doladı, ben ağladım. İki kolunu boynuma yar doladı, ben ağladım. Yaraladı, ben ağladım, kolum boynuna doladım. Yaraladı, ben ağladım, kolum boynuna doladım. Çöktü duvarın dibine, o ağladı, ben ağladım.
Çöktü duvarın dibine, yaraladı ben ağladım.
Şu manzaraya bak be.
Bu ayrılık şansımıza, fidan düştü halamıza. Bu ayrılık şansımıza, fidan düştü halamıza. Eller güler biz ağlarız, bu da bizim bahtımız. Eller güler biz ağlarız, bu da bizim bahtımız. Yaraladı ben ağladım, onun boynuna doladım. Yaraladı ben ağladım, onun boynuna doladım. Çöktü duvarın dibine, o ağladım ben ağladım. Çöktü duvarın dibine, yaraladım ben ağladım.
Oo, mandalar gidiyor emmi.
Aa, tam tesadüf oldu. Ben ineyim bakayım abi.
Aman ellerin nereden asmalı
Yabancı manda mı bu abi?
Hani dönme şunları bir de.
konar.
Ha?
Çabuk ol, çabuk.
Aman elleri kınalı da yine yüzünde duman, yüzünde duman. Aman yıkılsın Antep elleri de yine şıkmana. Sevdiğim ellere gelin gidiyor zamanı zamanı aman.
Ya abi korktun galiba.
Hey maşallah. Ormanda tesadüf. Kömüşlerle karşılaştık.
Gel gel.
Saldırır diyor.
Bana bir tanesi.
Aa, arabaya gidiyor bak, arabaya gidiyor bak.
Bunlar saldırır abi, kızdım bunlar kötü.
Evet. Devam edelim.
Bence bekle. Ben
Bak bu taraftaki hamile.
Evet. Bunlar ormanda yaşıyorlar sahipsiz değil mi abi?
Bu da hamile. Tabii.
Vay be.
Bak kerteller işte abi, gidiyorlar köye.
Yavrum hamile. Baksana. Kız mı oğlan mı bilmiyorum ki ama hayırlı olsun. Şu güzelliklere bak. İşte Duray abi kara kız kara kız dedikleriniz bu işte bak. Canlarım benim ya.
kızdırma. <laughs>
Bir tane tosunda var içlerinde. Boğa.
Var var. Onlar olmadan bunlar olmuyor işte abi. Bunlar bize arkadan saldırdı adam arabasını gördün mü?
Aynen, bir tanesi saldırdı.
Evet. Kömüş mü abi belli olmaz.
Bu sakat bu. Geçiyorum.
Geç. Hadi kızım dikkat edin ayı mayı yer sizi.
Sahip yok değil.
Vay canlarım ya.
Sen bundan mı arıyordun Duray abi?
Evet.
<laughs>
Kaç gün aşağıda <laughs> Boşalırsa kaç.
Dur.
Ha durdu, onlar da durdu.
Gel kızım gel. Sizi seveceğim ben, gelin. Şu güzelliklere bakar mısın? Gel yavrum gel.
Çabuk gel çabuk. Geliyor mu? Saldırabilir. Ama arabaya bin saldır gel.
Bin bin Duray abi bin.